Yani balık olunca
Kaç metrekare her bir dükkan?
her bir dükkan yirmi dört metre.
Şuradan itibaren bizim parselin üst tarafı.
Vatandaş burayı e, otoparkını diyorsun, gelir buradan alır gider.
Ön tarafta, üst tarafta otoparkımız var.
Üst taraf
Sıkıntı olmayacak.
bir tane şey pişirme alanımız, kafemiz olacak. Üst tarafında da yine oturmak isteyen çay, yani hem gelen pişirme alanı hem isteyen balık yiyebilecek şekliyle.
Kafe dediğin e, oraya çay vesaire hizmeti sağlayacak. Yani o dış sıva e, koyduğumuz oradaki işçilik buranın kalitesini ortaya koyacak.
Özgün bir çalışma olacak.
İnşallah. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Allah e,
Allah utandırmasın.
bize hep beraber açık. Eğriçam mahallemizde Göçmen diye tabir ettiğimiz e, bölgede e, balık pazarı e, temelimizi attık. bin yüz metrelik bir alanda on bir tane balık dükkanı, balıkçı dükkanı, bir tane pişirim, iki tane de e, manav artı büfe şeklinde e, hizmet verecek. E, toplam on bir, on üç, on dört bağımsız alandan oluşan e, bir e, alan oluşacak. Burada amacımız, burada belediyemiz e, yüksek kira geliri elde etmesi değil. Burada vatandaşımıza e, en taze ve en ucuz balığı ulaştıracak bir altyapıyı oluşturmak. Bunun için bir tane e, balıkçı dükkanı e, belediyemizin uhdesinde kalmak kaydıyla diğer e, on tane balıkçı dükkanını ihaleye çıkarmak suretiyle vatandaşlarımıza e, şirketimiz e, ihale edecek. Yani daha doğrusu vatandaşımıza değil, balıkçı tüccarına, üreticisine ihale edecek. Onlar burada e, sunumlarını yapabilecekler. İnsanların daha fazla e, balığa ulaşmasına vesile olmuş olacak oluyoruz ve onlar da bu amaca ulaşmış olacaklar. Dolayısıyla e, yüksek omega tedarik merkezi olarak da tabir edebiliriz. E, insanlar daha sağlıklı beslenebilecekler diye düşünüyoruz. E, esas hedefimiz e, ekonominin çok zorlaştığı, zor koşulların yaşandığı bu günlerde e, o e, ucuz balıkla e, insanların bir nebze o sıkıntılarına çözüm oluşturmakta esas, esas hedeflerimiz arasında. İki, en fazla yetmiş beş günde burası e, açılışı yapılacak bir hale gelecek. Buranın ismi Göçmen Balık e, Pazarı olacak. Ondan sonra bir tane de e, Müftü Deresi e, kenarında düşünüyoruz.
Hürriyet Mahallesi.
Onun da Hürriyet Mahallesi e, pazar yerinin hemen bitişiğinde. <clears throat> Orada da sekiz tane balık e, sunumu yapılabilecek dükkan e, oluşturacağız. Yine pişirim ve e, işte manav şeklinde e, hizmetin tamamlanmasına yönelik alanlar olacak. Onu da Eylül ayına yetiştirmiş olacağız. Bu beceri temelli eğitim merkezimiz Türkiye'deki en e, ne diyelim e, altın madalyalı, çevreye saygılı e, bir sertifika aldı. Altın madalyalı bir binadır. E, gerçekten de çok özel. Belki ben iddia edebilirim ki Türkiye'nin en özel gündüz bakım evidir. En güzel gündüz bakım evidir. Orada içerik olarak da bunu değerli, desteklemek gerekiyor. Marmara Üniversitesi ile birlikte orada çocuklarımızın becerilerini tespit edip ona göre yönlendirdiğimiz bir çalışma yapıyoruz. Ee, onun dışında e, yine Menteş Mahallemizde e, bir e, hayırsever iş adamımızın önderliğinde yaptığımız bir binamız var. Orada kültür kompleksi e, dediğimiz bir bina. Şimdi bu komplekste e, bir kütüphanemiz bulunduğu gibi taziye evi ve insanların e, ihtiyaçlarına çözüm oluşturacak, işte onların meslek edinme ve benzeri e, alanları da kapsayan bir binadır. Orayı da önümüzdeki günlerde e, açılışını gerçekleştirebileceğiz. Şu anda tefrişatıyla uğraşıyoruz. E, burası da e, şu anda temelini attık. E, birkaç ay içerisinde buranın da açılışını gerçekleştireceğiz. E, rehabilitasyon merkezimizin e, temelini on beş gün içerisinde atacağız. E, onun da altyapısı hazır. Planları, projeleri, yani bütün teknik altyapısı, detaylar tamamlanmış durumda. Onun temelini de on beş gün içinde atmış olacağız. E, bizim Yenişehir Akademi'de e, çocuklarımızın gelişimsel değerlendirmesini gerçekleştirdiğimizde oradan E, olumsuz ya da işte belli engeli olan e, ve tedaviye, desteğe ihtiyacı olan çocuklarımızın o desteklerini orada sağlayacağız. Tedavilerini o rehabilitasyon merkezinde gerçekleştireceğiz. Onu da rehabilitasyon merkezi de yıl sonuna kadar tamamlanmış olacak.